Az önce Yılmaz Özdil'in Mustafa Kemal kitabını bitirdim. 498 sayfa diye geçiyor. Aslında hani 500 diyebilirsiniz. Sonunda bir ek de var. 1881 ile 1938 yılları arasında dünyadan bahsediyor. Osmanlı İmparatorluğu'nu söylüyor 1881 yılında. Ondan sonra sonunda bir de içerik de var. Kitap yaklaşık 25-30 bölümden oluşuyor. Bölümlerin adı sayfalarda yazmıyor ama kitabın son sayfasındaki indekste aslında o bölümde ne anlatıldığı yazıyor. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün karakteri, işte yok Çanakkale Savaşı, yok işte Almanya'ya gitmesi falan gibi. Kitabı okumam 1,5 ayımı aldı. Günde 10-15 sayfa falan okudum böyle. Bazen biraz daha az, bazen daha fazla. Bu 20-30 tane bölüme bölünmesi biraz kolaylık sağlıyor. Hani bir bölümü bitirdiğinizde o bölümde mesela işte Latife'yi anlatıyor. Latife hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Bitirdiğinizde bir sonraki bölümde işte Fikriye ise mesela onu daha sonra okuyabiliyorsunuz. Yazı dili kolay. Rahatça okunabilen bir kitap. Kitabı beğendim genel anlamda. Atatürk ile ilgili bilmediğim birçok bilgi var. Kitabın en büyük dezavantajı tabii bu bir akademik çalışma değil. Yani kitabın içerisindeki bilgilerin hangi kaynaktan olduğu çok net yazmıyor. Sadece bazen işte Atatürk'e atılan iftiralar var. İşte kimse bunu mesela işte günlüklerinde, otobiyografilerinde belirtmedi diye mesela cümleler var. Arada sanıyorum otobiyografisinde işte şu kişi şöyle bir bilgi belirtti diye cümle var. Ama yani içerisindeki yazıların doğruluğunu kitabı okuduğunuzda hemen anlayamıyorsunuz. İnanmanız gerekiyor. Ben önemli bir kısmının doğru olduğunu düşünüyorum. En azından edindiğim izlenim, kitabı yazan kişi yani Yılmaz Özdil'in bu konuda araştırma yapmış, bu konuda bilgi sahibi olduğu. Ve kitap bana, eğer içindeki bilgiler doğruysa, Atatürk hakkında birçok yanlış bilgiye de sahip olduğunu gösteriyor. Yani zamanında işte okullarda okutulan işte alkol kullandı falan, ondan sonra işte karaciğer rahatsızlığı oldu mesela tezinin ne kadar doğru olmayabileceği, tam olarak rahatsızlığının nedeni tam olarak bilinmese de bunun aslında bir enfeksiyondan kaynaklanabileceğini mesela söylüyor kitap. Çünkü alkolü hiç de öyle fazla içmediğini öğrendim. Sigarayı fazla içiyor ama alkolü değil. Atatürk'ün insancıl yanına dokunan bir kitap. Sadece yani başarılarını anlatan bir kitap değil. Onlar, o başarılar yaşanırken Atatürk'ün ne düşündüğü, nasıl hareket ettiği, davranışları, işte sözleri ve genel olarak hayatını anlatan bir kitap. Ama kitap baştan sona hani Atatürk'ün tam hayatının tam başından tam sonuna doğru kesintisiz gitmiyor aslında. Yani baştan da sondan da hep hayat hikayesinin daha öncesi ve özellikle de başlarda daha sonrasına yönelik bilgiler var. Dolayısıyla hani tam bir yani klasik bir otobiyografi gibi değil. Ha, bu güzel mi? Güzel çünkü o sırada mesela Zübeyde Hanım'dan bahsediyorsa işte Zübeyde Hanım daha sonra şöyle yapacaktı diye mesela bir ifade var. Hani kafanızda o kişi hakkında biraz bilgi sahibiyseniz o sahip olduğunuz bilgiyle yazılanı mesela birleştirebilme kapasitesine sahip oluyorsunuz. Bu güzel bir şey. Dolayısıyla her ne kadar çok geleneksel olmayan benim gözümde bir anlatım olsa da bu. Çünkü tam kronolojik değil yani. Birçok bilgi öğrendim. Maalesef tabii bir kısmını unuttum bunların. Hatta aradan zaman geçti ilk başlardan bu yana. Ama farklı bir bakış açısı edindim Mustafa Kemal Atatürk hakkında. Kitabı tavsiye ederim. Okumanızı tavsiye ederim. Eğer benim gibi Atatürk hakkında fazla kitap okumamış bir insansanız, ki ben okumadım, bilgim daha derinleşti diyebilirim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar.